Arkadaşlar karşıdan girişi alsaydınız daha iyi olurdu.
Aldık aldık.
Can, nasılsınız? Merhabalar.
Merhaba Sedat
Rengin Hat. Pir Serhat, Hüseyin Zengin.
Hoş geldiniz.
Pir Hamit.
Buraya yerleşebiliyor muyuz? Yoksa şeye de geçebiliriz. Muhabbet odasına da geçebiliriz.
Tam
Zaten o ayrım kıvıydı sakın.
Giştiya ABF Serokê wî ye. Bira jî Serokê wî Cemxanî jî ye. Hêra Erzurumê Ocağa Kureyşiye Pir Serhat, Pir Hamit.
بەناوی خۆم و ئەندامەکانەوە ئەو وەفدەی کە هاتووین خۆشحاڵ بووین کە بەڕاستی ئەمە ماوەی هەفتەیەکە هەم ئەو برا ئەلەوی و ڕای حەقە کە چ لە ئەستەنبۆل و چ لە دەرسیم کە بەڕاستی کەوتنەتە ئەرکێکی قورس کە میوانداریانە بە جوانی پێشەوازیان لێ کردوین، دەستخۆشی لە هەموو لاتان دەکەین.
Diyor ki özellikle hepinize çok teşekkür ediyorum tüm Alevi toplumumuza. Hem İstanbul'da hem Dersim'de hem Diyarbakır'da birçok yerde misafirperverliğiniz bizi mahcup etti. Bugün de çok mutlu olduk ayrıca hepinizin ellerine sağlık. Hepinizden hak razı olsun.
پێش هەموو شتێکیش ئێمە بەڕاستی لەو وەفدەی کە ڕۆشتینەوە سەفەرمان کرد دوو دایکی جوان لەگەڵمانە بوو، دایکە سەلما و دایکە هین سایما سەردا بەڕاستی نمونەیان زۆر بێ، زۆر بە جوانی کە لەگەڵمان بوون لە وەفدە، زۆر ماندوویانمان کرد بەڕاستی، هەم بە شەو هەم بە ڕۆژ کۆڵیانەیان لەگەڵمانە بوون. دەستخۆشیان لێکەین، دەستخۆشی لە جان تیڤیش ئەکەین بەڕاستی دوو نەفەریان کە کاک زاگرۆس ناویان بەڕاستی ئەرکێکی زۆریان کێشا لەگەڵمانە بوون و دەستخۆشیان لێکەین و نمونەیان زۆر بێت و سەرکەوتوو بن ئینشاڵڵا.
Diyor ki Selda ve Sayme Canlar hepinizin adına bizleri gece gündüz demeden misafir ettiler, gerekli hizmetleri yaptılar. Bizi gerçekten iyi ağırladılar. Hak onlardan razı olsun. Biz çok mutlu, ellerine sağlık diyorlar. Can TV'ye de teşekkür
Baskı heye ser Aleviya, yol erkena me.
Baskı heye, işte karşı bir baskı, zulmü çıka birlik sağlanmış mı ve bütünlük sağlanmış mı ve emek karşı taraf sergilediğimiz mücadele sadece Alevi toplumu için değil. Dünyada yaşayan bütün insanlar için özgürce, barış içerisinde insan haklarına dayalı bir dünyanın yaratılması için mücadele sergiliyoruz. Bizim mücadelemiz budur. Tabii İran'ın durumunu siz daha iyi bize anlatırsınız. Bizim burada Irak'ın, burada haktan, hukuktan, adaletten bir eser bırakılmamış. Yani demokrasiden yana hiçbir şey kalmamış durumda. İşte hem Anadolu topraklarında hem dünyada yaşayan insanların kardeşçe yaşamasını sağlama mücadelesi bizim felsefemizin, yolumuzun, erkanımızın önceliklerinde ve temel esaslarındandır.
Evet.
İnanç özgürlüğü, ondan sonra basın özgürlüğünden yana mücadelemiz sürecektir.
Hem ocağınıza niyazımdır. Biz Demokratik Alevi Derneği olarak canlarımızı mihman ediyoruz. Aslında onlar hepimizin misafirleri. Anlasınlar diye çevir istersen canları. Dokunmadan birbirimizle çok farklı olduğumuzu düşünüyorduk aslında. Kakailer ne ola ki, Yaresaniler ne ola ki, radyo, televizyonda gördüğümüz unsurlar olarak bakıyorduk. Oysa onlarla birlikte cemimizi birlediğimiz zaman pirim gördük ki birbirimizin aslında birer suretiyiz. İşte o hakkı cemalde görme, hakkın cemalini bulma hali, sesle de birleme halini biz yaşadık. Canlarımızla burada başladık ziyaretlere, İstanbul ayağıyla. İşte Şahkulu'na gittik, Erikli Baba'ya gittik, Karacaahmet'e gittik, niyaz olduk. Onlar da bu süreklerin farklı yerlerinden bağlanmışlardı. Kah hizmetiyle bağlanmışlardı bu süreye, kah kerametleriyle bağlanmışlardı. Buradan Hacı Bektaş'a gittik ve oraya niyaz olduk. Cümle canlar için niyaz olduk. Barış istedik aslında. En çok da Semiran Can'la birlikte barış için niyazda bulunduk orada. Çünkü sizin de ifade ettiğiniz gibi en çok ihtiyacımız olan bu dönemde bu barıştan daha fazla gereksinim duyduğumuz başka bir şey yok aslında. Oradan da Elbistan bandını izleyerek Dersim'e gittik. Dersim'de Baba Mansur Ocağı'na niyaz olduk. Bizim ocağa, Avuçan'a niyaz olduk.
Evet.
Ve oradaki Ana Fatma'ya niyaz olduk. Ve oradan da işte az önce ifade ettiğiniz bu sıkışmışlığın, bu kendisini ifade edemeyen, bu daraltılmış sistemde bedenini aşağı yatıran bir kadıncağımız var. Leyla Güven, biliyorsunuz bugün 111. günü. Onu canlarımızla birlikte ziyaret ettik. Herkese selamı vardı. Eyvallah.
Zanî kî em yek in, em civakî bûn hev re, ew civaka me civaka heq bû, baş bû, me giştî hev re dilê me giştan yek bû. Yek bû. Boy vî zordarî bedena xwe day birçîbûnê mewkûnê mafa mîrova boy azadiyê boy aşitî bedena xwe rast kiriye.